Herkese selamlar. Bu videomuzda banner tahmini yapacağım. Zaten Kokomi ve Raiden Shogun'un geleceği belli. Ancak yanında gelebilecek ve rate up alabilecek 4 yıldızlı karakterleri tahmin edeceğim. Uzun zamandır böyle bir banner tahmin videosu yapmıyordum. Normalde ben banner tahmin videosunu çekene kadar veya tam çekmeye başlayacağım zaman çoktan bilgiler paylaşılmış oluyordu. Fakat onun hakkında herhangi bir leak gelmedi. Şaşırdım ben de bu duruma. E dedim madem hala herhangi bir leak yok, neden o zaman banner tahmin videosu çekmeyelim? Zaten istek de geldi epey. O zaman şimdi başlayalım. Evet, Reddit'te hazırlanmış olan bir resim üzerinden ilerleyeceğiz. Crispy Chris'in hazırlamış olduğu bir tablo. Bu tabloda hangi 4 yıldızlı karakter hangi 5 yıldızlı karakter bannerında rate up aldı diye gösteriyor. Örneğin burada bizim en son rate up alanlarımız Yae Miko'da değil mi? Diona, Fischl ve Thoma burada geldi. Bu yüzden bunlar sonraki yamada gelmesi pek muhtemel olmayan karakterler. Ha buna benzer sonraki yamada gelenler oldu mu? Oldu <laughs> elbette. Buna örnek olarak Noelle verilebilir. Bakın şurada bir var sadece. Arada bir banner gelmişti. Daha sonra Noelle gelmişti. Eskiden MiHoYo belirli bir algoritma üzerinde ilerliyorlardı. Hani adamlar diyordu ki mesela Venti. Venti ile beraber bir karakter koyun, aynı kitabı kullansın. Venti ile Fischl. Aynı Freedom kitabını kullanıyorlar. Bu yüzden bir dahaki işte karakterde aynı yine 5 yıldızlı ile beraber aynı yetenek kitabını kullanan 4 yıldızlı karakter gelmeli gibisinden bir algoritma vardı. Çok da güzel gidiyordu o şekilde. Kolay tahmin ediliyordu. Daha sonra hop şurada Xiao gibi bir yerde bozuldu. Xiao da bozulmuş olması gerekiyor. Xiao veya Hu Tao ikisinden birisinde bu algoritma bozuldu. Rastgele karakterler koymaya başladılar. Bu yüzden ben de dedim bakalım bir buraya, burada neler var neler yok diye. Bu arada ben Razor'ı unutun derim. <laughs> Razor yine gelmeyecek gibi duruyor. Razor zaten şu anda yeni rekoru kıracak olan karakter. Unutulmak üzere olan bir karakter gerçekten. Çünkü ben Elektro olarak gelecek bir karakter olacağını düşünüyorum. Net Elektro gelir. Hani Raiden Shogun ve Kokomi banner'ında net 4 yıldızlı bir adet Elektro karakter olacaktır. Ama bu Razor değil. Çok büyük ihtimalle Sara olacaktır. Çünkü bu karakter yeni çıkmış olan bir karakter. Ya yeni çıkmış olarak denilebilir. İki yamasında, iki seri yamasında gelmiş olan bir karakter ve hala hiç rate up almadı ilk çıktığından beri. Bu yüzden Sara'nın Razor'dan gelme ihtimali çok çok daha yüksek. Yani Razor bekleyen arkadaşlar için sonraki yamayı alalım sizi diyebilirim. <laughs> Bu konuda o belki Razor gelebilir, ondan emin değilim ama dediğim gibi Sara'nın gelme ihtimali çok daha yüksek. O zaman elektroları eledik. Zaten bir banner'da 3 tane elektro karakter koyacaklarını sanmıyorum. Bu yüzden burada zaten Fischl yeni zamanda gelmişti. Beidou'yu göremedim. Beidou da zaten yakın zamanda gelmez. En son Zhongli Ganyu Rerun banner'ında gelmişti. Şimdi benim korktuğum bir şey var. Burada Sara gelecek iyi güzel ama eskiden şey yapmışlardı. Ayaka'nın banner'ını Childe Rerun banner'ının kopyası olarak koymuşlardı. Bayağı tüm 4 yıldızları aldılar, kopyaladılar, buraya yapıştırdılar. Umarım aynısını burada yapmazlar. Çünkü bakın Sucrose, Xiangling, Sara aynı banner'da gelmişlerdi. Bir daha aynısını yapabilme şansları var çünkü Sara burada geliyor. Fakat elbette Xiangling yine belli bir süreden sonra rate up aldı Itto banner'ında. Fakat Yine kısa bir süre içerisinde rate up alabilme şansı var. Bu tarz durumlarla sık sık karşılaşabiliyoruz. Özellikle Barbara'da. Diona. Diona zaten sürekli geliyor. Baksanıza. Diona en fazla 4 banner boyunca gözükmemiş. Daha sonra hep gözükmüş. Yani bu kadar sık konulduğunu ben bilmiyordum açıkçası. Bu tabloyu görene kadar Diona'nın gerçekten bu kadar sık konulduğunu fark etmemiştim ben. Neyse. Benim burada şöyle bir düşüncem var. Şimdi Kokomi banner'ında illaki bir tane şifacı olur diye düşünüyorum. Yani Raiden ve Kokomi'nin ortak olduğu banner'da mutlaka bir şifacı olacaktır düşüncesindeyim ben. Sırf Kokomi şifacı diye. Ha, bunu yapmaları mantıklı mı? Yani o kadar da değil. Sonuçta basan kişi Kokomi için basıyor. Kokomi'nin şifası benim için yeter diyor ama böyle olma ihtimali var. Bu yüzden benim aklımda nedense burada şifacı olarak da Sayu var. Evet, Sayu geleli belki de çok fazla zaman geçmedi. Saray'la yakın bir zamanda geldi ama Sayu ondan sonra rate up aldı bir de. Hani Hu Tao'nun Rerun banner'ında rate up aldı. Fakat Sayu'nun bir daha rate up alma şansı bu banner'da bence var. Olabilir. Şifacı olarak gelebilir. Çünkü Diona'nın gelme şansı zaten yok. Bunun dışında Noelle diyeceğim. Noelle'i pek koyacaklarını sanmıyorum. Sonraki yamayı bekletirler diye düşünüyorum. Eğer bekletilecekse. Yakın bir zamanda geleceğini düşüncesinde değilim ben şahsen. Barbara da olabilir. Ya Barbara ya Sayu diye düşünüyorum ama Sayu'nun olma ihtimali daha yüksek gibi. Barbara neden olur? Çünkü Barbara da Hydro bir karakter. Kokomi'nin sınıfından da bir karakter koyabilmeleri mümkün. Fakat Barbara'yı sanki bekletirler gibime geliyor ya. Ama benim böyle mantığım Sayu'ya doğru daha çok yakın geliyor. Sayu sanki daha çok olabilir gibime geliyor. Hani Sayu ve Sara'dan yanayım ben şu anda. Üçüncü karakter ne olabilir? Üçüncü karakter sanki... Bu arada Sucrose'un olma ihtimali de çok yüksek. Ya şöyle diyeyim. İhtimalleri yüksek olan karakterler Sucrose, burada Sayu, Sara, Goro ve Yunjin. Bu 5 karakterin ihtimali epey yüksek. Bunların dışında gelebilecek var mı? Evet. Bennett'in gelebilme şansı var. Barbara'nın da gelebilme şansı var. Fakat fark ettiyseniz zaten Bennett'in son iki rate up'ında hep aradan 6 banner geçmiş. Bennett gibi çok değerli olan bir karakteri ben Kokomi Raiden banner'ını koyacaklarını sanmıyorum. Çünkü zaten çok fazla istek var bu banner'a. Bu kadar fazla istek olan bir banner'a genelde kendisi için basılmayan bir 4 yıldız'a koyarlar diye düşünüyorum. Bu yüzden benim aklım sürekli Xinyan'a gidiyor burada. Xinyan evet oynanan bir karakter, güzel bir karakter ama çok fazla tercih edilen bir karakter değil. Diğerlerine kıyasla. Sevenlerine bir şey <laughs> demiyorum kesinlikle, yanlış anlaşılmasın. Bu yüzden Xinyan, Sayu ve Sara'nın beraber gelme ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum ben en azından. Bu üçlüyü düşünüyorum şimdilik. Ama elbette diğer karakterlerin gelme ihtimali var. Aradan bir banner geçmiş olsa bile Beidou yine gelebilir. Belli olmuyor bunların ne yaptıkları çünkü. Noelle'i bu şekilde gördük, daha sonra <laughs> 9 banner boyunca gelmemişti. Yine olma ihtimali bu yüzden var.
Evet, benim düşüncem az önce de paylaşmış olduğum gibi Sara'ya %90 ihtimal veriyorum ya. Sara her türlü gelir diye düşünüyorum. Sara'nın yanında dediğim gibi Sayu'nun da epey bir yüksek ihtimali var. Sayu olmazsa Sucrose olur anemo olarak. Mutlaka bu ikisinden birisi olur diye düşünüyorum. Ama burada Sayu'ya biraz daha fazla ihtimal veriyorum. Ve son olarak da benim diyebileceğim bir öteki karakter de şimdilik Xinyan. Elbette bunun tutmama ihtimali var. Tutmama ihtimali yüksek ancak tahmin sonuçta. Nasıl ikisini birden tuttum ben burada? Dur şunların görünümünü düzelteyim de güzel gözüksünler. Tahminim aynen şu anda bu şekilde. Bakalım ne kadar tutacak. Hepinizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Siz de yorumlarda kendi banner tahmininizi belirtebilirsiniz. Bakalım hangimiz ne kadar tutturabileceğiz. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalda abone olmayı unutmayın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Calling out Mayday.